Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Ee, bugün sizlerle birlikte bir önceki bölüm bir önceki bölüm kırk sekiz bin tane para geldi. Ve altmış bir binimiz var şu anda. Hemen gidiyoruz, yeni teknemizi alıyoruz. kırk beş bin veriyoruz, alıyoruz. Havai fişek turbosunu da alıyoruz. Tamam. Kayıyoruz. Bir de Berat yanında ama mikrofonunu kapatacak arkadaşlar. Evet. Havai fişek. Güzel lan havai fişek. Yavaş gidiyor turbosu.
Ben ben bazen konuşabilirim.
Evet, Berat bazen konuşacak. Allah Allah Allah.
Bu arada
Allah Allah Allah.
neler aldın sen?
Ben bir şey diyeyim mi arkadaşlar size? Ben bununla kara gelirim. Harbiden taşa gelirim ben bununla. Bu tekne harbi çok güzel ya.
üç bin. kırk beş binim oldu lan.
Ha. Oha Berat, Berat tekneyi al, tekne.
Tekne
Evet, Berat'ın da kırk beş bini var, teknesini alacak şimdi.
Kargo alacağız.
Çok iyi ilerliyoruz ya. Deyip ölmem. Çok iyi ilerliyoruz deyip ölmem. Bir de diyorum ki ben bununla giderim, kristale gelirim falan diyorum. Ha, geldi bak, şu an kristaldeyim arkadaşlar. Bu ne abi, geri gidiyorum ben. Aha, ilerledik lan. Hayır, ne olur kalayım. Ay ne olur gideyim. Abi ne olur geri gitme ya. Ya turbom olsaydı keşke. Kırıldı turbo, gitti ya. Dümdüz yolda kaldık. on bir bin geldi, hemen kayalım bir kez daha.
Yapacak.
Ay ben yeşillikte harcayacağım turbomu kırılmazsa.
Ay ateşli bir şey aldım lan. Aa, çok şey geldi.
Ha.
Dur be. Keşke dümdüz olmadı.
Allah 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 Allah. Ya abi bu ne ya? Durduk yere çarpıyorum ağaçlara ya. Abi dokuz yüz otuz altı para ne ya? Hiç vermesin daha iyi oyun. Ay gittiğim yere bak, gittiğim yere bak. Çok kötü yerden gittin ya.
Mükemmel gittim abicim. Sen fenasın be.
Aha. Boşluğa girdik. Evet güzel. Düz yola girdik arkadaşlar.
Orada yanmam be. Tam da çimenliğe girdim yandım ya. Aha dur yanmadım. Geldim. sekiz bin geldi. Bir dakika.
Kylian Mbappe. Allah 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 çarpacağız.
<laughs> Gidiyorum bak.
Güzel rampadan uçtuk minicik minicik minicik.
Üf, çok güzel gittim.
Şunun altından geçemedik.
Hadi. Dümdüz yola girdim işte bu. İşte bu.
Ben ben çimenlikteyim Berat.
Ben geçeceğim şimdi oraya geleceğim oraya şimdi.
Ya Allah'tan turbom kırılmadı ya.
Orada var ya çarpı iki kalp neymiş biliyor musun?
Ne?
Yani az hasar veriyor. Az hasar veriyor.
Ha.
Evet onu öğrendim.
Ben öldüğümde bir daha canlanıyorsun sandım.
Aynen ilk başta ben de sandım da şeymiş.
Abi saçma Allah'ım ya. Şu rampayı çarpmayayım artık ya. Bıktım rampaya çarpmaktan.
Oğlum bayağı iyi gittim yalnız şu an. İnşallah daha da giderim.
Hadi tünele gireyim. Hayır ya. Tünelin yanından geçtim Allah'ım ya Rabbim. Bendeki şans nedir ya?
Ya bok gibi yere girdim ya.
Ya abi böyle bir şans görmedim ya.
Bok gibi yere girdim.
Çok kötü şansım ya. Harbi iğrenç benim şansım arkadaşlar. Ya bir de geri gidiyor aptal, nereye gidiyorsun ya? İleri geçsene. Of arkadaşlar çıldırmak istiyorum ya. Bok gibi yere geldim ya. Tünelin yanından geçtik ya. Böyle bir şey olamaz ya gerçekten.
Ya ben niye ters döndüm?
Ya vallahi böyle oturacağım bakalım. Tek bir şey değil. İnşallah elması gelir. Ay ne dik kristale gelir hani. Kristal.
Uç uç. Çok güzel gitti.
Bu arada gözüm kapalı arkadaşlar şu anda.
Ben uçuyorum ama şu an. Oha. Oha üç yüz gidiyorum lan.
Kapalı gözüm.
Yavaşladı. Yine geri gidiyorsun.
Hadi bismillah. Umarım kristale gelmişsindir takım elbiseli. Umarım. Açmayacağım. Ya da açacağım. A açtım.
Haydi.
Ya abi bu ne ya? Acaba nerede eğlendik?
Haydi. Haydi biraz daha git.
Heh, gidemedim. Ah, gidiyor lan. Bir şey demedim ben sana.
Allah.
Ya, gidemiyor ya.
Allah.
Abi ben artık
Çarpacaksın galiba.
ben çimenlikte kalıyorum artık ya.
Yeter artık, şu ağaca çarpmayın. Bu ağaçtan ne çektim ben ya? Allah Allah.
Harbi ya, ben kaldım bir de burada.
Aa, çok sinirim bozuldu.
Aha kalmadım. Kalmadım. Ayaktayım hala.
Abi şu ilk baş çok zor ya. İlk baş en zoru ya. Hayvan gibi ağaçlar ilk başta. Çimenliğe geçelim, kristale geçeriz zaten. Hayır, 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 hayır ya. Hadi. Hadi. Aman tamam, ölmedik.
Kaldım.
Ters gitsek bile ölmedik.
Ya, kaldım ya. on sekiz bin geldi. Manyak ya.
Abi artık geçeyim. Çimen. Ya çarpma şu ağaca ya. Allah'ın turbom kırıldı. Üf. Hadi bismillah. Hadi git azıcık. Git git git. Çok kötüydük. Bu, bu bölüm iğrenç olacağız bence. Bu bölüm çok iğrenç olacağız.
Hı. Ben çöp kutusu daha iyiydi bence ya.
Benim yo tekne güzel ama evet çöp kutusu da iyi.
Teknenin yani ucu falan çok uzun ya, o yüzden çarpıyor bence.
Aynen. Ama çöp kutusu kalın olduğu için de o da çarpıyor. Çok yaşa. Çok yaşa. Geri gidiyorum ben. Abi benim, ben niye geri gidiyorum ya? Geriden ileri niye gidemiyorum?
Abo.
Gidiyorum lan harbi. İleri gidiyorum şu anda. otuzlarda takılıyorum ben şu an speedle. Şuna çarpma, başka neye çarpma. Oh tamam. Kristale bir geleyim. Çok iyi olacak ya.
Neredesin şu an?
Abi ne zaman hızlanacağım? Ben şu an çimenlikteyim. De ne zaman hızlanacağım? Ya abi ben niye böyle hızlanacağım dediğimde veya kristale geleceğim dediğimde kaybediyorum ya.
Ben kristale gelemiyorum yalnız artık ya.
Bu ne abi, hızlanacağım dedim yavaşladım.
Ben çöp kutusunu alacağım ya.
<laughs> Abi çok kötü bu oyunda ya. Şansım iğrenç benim, poh gibi poh. Ya abi böyle bir çukur yok ya. Ben nasıl orada kalıyorum ya?
Ben kayıktan kurtulmak istiyorum bu arada.
Abi bunlar hiç gerek.
altmış bin biriktireceğim. dokuz bin biriktirmem lazım. elli bir bin param var şu anda.
Kaç para?
dokuz bin biriktirirsem altmış binlik yeni e, şeyi alacağım arkadaşlar.
Şu an roketim mi var Ümit şu anda? Roket mi?
Allah çarptık.
Çok iyi.
Gidiyorum fena gidiyorum. Rum rum. Ya video on dakika oldu. Kristale, ben Kristale gitmem lazım bu arada. üç bölüm boyunca Kristale gitmiş olacağım o zaman. üç kez Kristale gitmiş olacağım.
Ya ben niye hep roket diyorum? Kristalde misin?
Hayır, şu an çimenlikteyim galiba inşallah. Evet, çimenlikteyim.
Yalnız şu an altmış bin var.
Sesin az geliyor bu arada. Dur bir saniye. Sesin az geliyor Berat.
Tamam.
Ha tamam tamam geliyor şimdi. Benim oyunun sesini kısmam lazımmış.
dört yüz ne ya? Ben burada çok yanıyorum ama ben bunu almayacağım bir daha.
Abi keşke turbo da olsa böyle. Değil mi?
Aynen. Evet.
Ha. Bak burada direkt yarışı bitirebiliyormuşuz. Şu an oyunu inceliyorum.
Ben ona bir bakmıştım zaten abi. Abi çöp kutusu daha iyi şu an. Ben çöp kutusunu aldım. Direkt çimenliğe geldim yalnız.
Ben yeni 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 araba aldım.
Neredeyse. Ha.
Muz. Muz var üstünde. Hiç sevmez arkadaşlar. Takım elbise alıp muzu hiç sevmez. Ama bak takım elbise. Muzu sevmiyorsun diye kötü gitme, tamam mı? Muzu sevmiyorsun diye kötü gitme. Muz güzel aslında ya.
Abi öyle şey olmaz. Bir şey olmaz. Tövbe tövbe.
Heh, şöyle düz yoldayım be.
Abi bu nasıl bir şanstır ya? Kesin boktan bir yere geleceğim. Ha, aynen.
Abi ben var ya çimenlikteydim, tamam mı? Ee, bir tane tünel var, tamam mı, çimenlikte?
Tamam, güzel gitti.
Geldim onun yanında durdum ya.
Böyle incecik tünel değil mi?
Evet.
Aa, ona ben girdim, çok değişikti ya. Ama güzeldi bayağı.
Ben onun yanında durdum, yanında ya.
<laughs>
Ben çimenlikteyim şu anda.
Abi ya şu kadar alan arasında o ağaca nasıl çarpabiliyorum?
Abi turbo basıyorum, nasıl bir şey değişmiyor hızım benim. Hızım niye değişmiyor turbo basınca?
altmış dört.
Hızım değişmedi lan. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Ben daha oynamam bu oyunu ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Dur şöyle bay bay diyeceğiz. Her zamanki bay bay değişimiz. Evet, görüşürüz. Bay bay.